Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir okumayla başlayacağız. Bakalım neler söyleyeceğiz. Öncelikli olarak e, bu kişiyi çok fazla merak ediyorsunuz. Çünkü ne yaptığı belli olmayan bir kişi. Hani diyorsunuz ki e, acaba neyi ne olarak yapıyor? Yani amacı ne? E, çünkü bazen sözler veriyor, tutamıyor. Öyle diyor, arkasından başka bir olay çıkıyor. Bu yüzden karşı taraf sizin güveninizi kazanamamış bir noktada. Tamam, onu düşünüyorsunuz belki ama siz ona bir şeyler hissettiğiniz için. Yoksa hani e, sizdeki bu duygu olmasa belki de hiçbir şeye yaramadı gibi. Siz bunu düşünüyorsunuz. Ama bakın, sizin gerçekten zekanız o kadar güçlü ki, algılarınız o kadar güçlü ki bu kişi ne yaparsa yapsın zaten onu anlıyorsunuz. Bir şey yaparsa yakalıyorsunuz ya da görüyorsunuz. Onu anlayabiliyorsunuz. Ama karşı taraf o anlamaz ki, o bilmez ki diye diye e, yani sizi e, farklı bir kenara koyuyor. Sanki siz bunu fark edemeyeceksiniz. Sanki siz onu anlayamayacaksınız gibi sizin e, bu sevginizi kötüye kullandığı zamanlar olmuş. Çünkü karşı taraf bir kere e, doğru yanlışı göremeyen bir kişi olduğu için e, hatalar yapmaya da meyilli bir kişiymiş zaten. Ama şu anda diyor ki e, bir kayıp oldu, ben kazanmış gibi oldum diyor. Yani çünkü dik duruşu olduğu için. Ama diyor asıl ben kaybettim. Bakın burada itiraf ediyor. Diyor ki ben kaybettim. Tamam, e, yenilgiyi ben kazanıyormuşum gibi oldu. Çünkü e, sonuçta sen daha fazla üzüldün. Ama diyor ben kaybettim. Yani şu anda diyor sana uzaktan bakıyorum ama gerçekten çok mutsuzum. Ama yüzüm yok ki sana geri geleyim. Hani bu kadar kargaşa, işte laflar, sözler, kırıcı olaylar, birbirinizi yormanız, işte yaptığı, arkadan çevirdiği işler, dedikodular o kadar karıştırmış ki, o kadar zora sokmuş ki. Hani tutup da konuşabileceğiniz şeyi karıştırmış da karıştırmış. Ee, şu anda da diyor ki gerçekten e, hatta böyle e, başı ağrıyor büyük ihtimalle. E, ya da düşünmekten artık başı ağrıyor karşı tarafın. Kendini çok kötü hissettiğini söylüyor. Bakın bu kişi e, açıkçası size karşı çok cimriymiş. Maddi manevi. Elindekileri almanızı istememiş. Yani demiş ki sen benim hayatımda olacaksan bana bu şekilde yaklaş. Ben sana çok fazla açık olmak istemiyorum. Çünkü ben elimdekileri Tutmak istiyorum. Yani bulunduğum düzen bozulmasın, maddi olarak da çok fazla uçmayayım gibi. Bakın bu kişi bazılarınıza hani bir hediye, bir jest, özel günler, hediyeler, yani bu konularda çok azda olan, çok düşünmeyen bir karaktermiş. Varsa yoksa kendi hani bir yerlere gitsin, arkadaş çevresi, hayatını yaşasın, işte kendine odaklansın. Sonra işte bak benim e, sorunlarım var, ben mutsuzum aslında diyerek ne zaman kendini kötü hissetse sizin kollarınızın arasına gelmesi. Şimdi işte korkuyor. Çünkü onun gözünde eski siz yok. Daha da güçlüsünüz ve her şeyin farkındasınız. Diyor ki ben ona geri gitsem acaba beni sevdiği için mi benimle konuşur, yoksa bana hırs mı yaptı acaba da intikam mı alır? Çünkü bakın bu kişi sizin sabrınızı çok zorlamış. Karşı taraf şunu biliyor. Başkası olsaydı beni bu şekilde çekmezdi. Niye? Çünkü kimseye bu kadar az ve zor şekilde olmamış. Ama size çok az şeyler vermiş. Zorlamış, yormuş. Diğerlerini kestirip atmış ama sizi çok ikilemde bırakmış çünkü. Bu yüzden korkuyor. Ufak işaretlerle gelecek, ufak adımlarla gelecek. Bakacak sizin tavrınız nasıl, ona göre karar alacak. Burada tavrınızı düşünüyor. Zaten normalde de savunmalı bir kişiydi. Bir şey söylediğinizde hemen üste çıkıyordu. Aynısını yapmaya devam edebilir. Kendini çok ezdirmeyi düşünmüyor. Yani bir savunma çalışıyor. Hatalı olsa bile çalışıyor. Yani garip. Mesela e, hatalı diyelim. E, çok gönlünüzü almaktan ziyade ya işte bu da böyle oldu, böyle olmak zorunda kaldı gibi böyle kendini bir şekilde vicdanını rahatlatmaya çalıştığı sözleri var. Diyor ki karşı taraf sizin için fedakarlık yapmaktan hep kaçmış. Bekletmek istemiş. Bakın uzun bir zamandır bekliyorsunuz. Ee, ama bunu bekletiyor. Yani ne sizden vazgeçmiş, ne sizi unutmuş, ne gelmemeyi düşünüyor, ne de geliyor ortasında. Diyor ki o orada dursun, e, beklesin. Çünkü ben onun için şu anda bir fedakarlık yapamam. Ya da zaten o ilişki benim gözümde bir e, hani artıydı. Dursun, bakarım ben, hayat beni nereye götürüyor, sonra giderim. Zaten o da beni seviyordu. Benden vazgeçeceğine benim e, inancım çok yok. Tamam hırslandı, kırdım, dağıttım. Bu yüzden hırsa dönüşebilir ama bana olan diyor duygularının bitebileceğine inancım yok. O yüzden ben e, E, tereddüt etmiyor. Sonradan da giderim. Gönlünü alırım. Sevdiği şeyleri yaparım. E, nasıl olsa olur algısı var. Bu yüzden zamana takılmıyor. Zamana takılan sizsiniz. Hayat geçiyor, döngü geçiyor, adım gelmiyor, vakit gelmiyor, sorunlar çözülmüyor, telafi edilmiyor. Ama işte onun e, bu kaygısı da yok. Çünkü aranızda sıkıntılar oluşmuş, engeller oluşmuş. Bu kişi diyor ki önce benim bunları açmam lazım. E, bunları nasıl halledebileceğimi de göremediğim için sana geldiğim zaman da beni bu şekilde kabul etmeyeceksin. Diyeceksin ki şöyle ol, böyle ol. Ben zaten bunları yapamadığım için senden kaçtım. Bunları yapabilseydim, sana uygun biri olabilseydim zaten seni hiç bırakmazdım. Çünkü sen benim gözümde değerliydin diyor. Sadece kafa yapılarınızın, hayattan beklentilerinizin birbirine uymadığını düşünmüş. Yani bu kişinin geleceğe yönelik bir şey yok yani. Hani gelecek nereye gider, nasıl olur, hiçbir fikri yokken sizinle aslında çok mutlu hayaller kurmuş. Ama e, sizin düşünceleriniz birazcık daha sabit olurken o e, kendini bilemezken sizi de daha fazla tutmak, yormak, oyalamak istemediği için adımlarını geri tutmuş. Ama özellikle bir haftadır geceleri çok fazla uykusuzluk var. Bir türlü uykuya dalamıyor. Çünkü çok fazla vesvese, olumsuz düşünmek, e, huzursuzluklar, kafada kurmalar gibi geçmişi düşünüp düşünüp size keşke bunu söylemeseydim, keşke bunu yapmasaydım sözleri var. Bakın gerçekten geceleri siz de bu kişiyi hissediyor olabilirsiniz. Bir anda uykudan uyanma gibi, bir anda sıçrama gibi olabilir. Çünkü bu kişi huzursuzlukları var. Geceleri huzurlu uyuyamıyor. Ee, uyanıyor da olabilir geceleri kötü rüyalar görüp ve o anda duygusallaşıyor işte. Sizi sevdiğini, aslında duygularının size karşı olduğunu ve sizinle aslında bir aynı çatı altında olmak istediğini ama aranızda dengesizlikler olduğunu, bunları nasıl aşabileceğini bilemediği için geriden gittiğini ve diyor ki her şeyden önemlisi diyor sen benim için iyi bir arkadaş gibiydin de. Çünkü koşulsuzdun, yanındaydın, ona iyi geliyordun. Yani her şeyi paylaşabilir gibi hissettiriyordun. Ama o bu hissiyatı tam verememiş. Yani dediğim gibi aranızda gerçekten çok fazla bir denge eksikliğiyle başlamışsınız. Bu da sizi olumsuz etkilenmiş. Yani günlük hayatına odaklanmaya çalışıyor. Ufak tefek planlar, girişimleri var. Çok da iyi gittiğini söyleyemem. İdare ediyor. Ki hayattan zaten memnun değil. İstediklerini çok gerçekleştiremiyor.
Ee, sizinle konuşmak isteyecek. Çok ani bir şekilde olacak. Beklenmedik bir anda. Özellikle sekizli vakitlere dikkat edin. Bu kişiden gelen bir haber. Ama Merkür Retro e, biliyorsunuz ki başladı. Yani gölge kısımları daha çok tehlikelidir. O yüzden e, gölge kısımlarından geçtik bu süreçte. E, Başak'ta geçti. Şu anda Aslan Burcu'na doğru gidiyor. E, bu da Merkür Retro'nun artık tamamen başlayacağından bahsediyor. E, biliyorsunuz bu süreçlerde partnerleriniz gelebilir. Ama geldiğinde lütfen acele kararlar vermeyin. Çünkü gezegen geriye gidiyor. Geriye gittiği için sorunların olması ya da gezegen retro hareketini bitirdikten sonra partnerinizin U dönüşü yapmaması için onu oyalamaya çalışın. Yani barışmak için, evlilik için, imza atmak için, ciddi ilişkiler için, elektronik aletler için e, doğru zamanlama değil. Çünkü neden? Şimdi hem Başak'ta geçiyor hem Aslan'da geçiyor. Bakın bu Instagram'ın bloke olması bile zaten dediğim gibi e, tesadüf değil. Çünkü Başak da zaten hem teknolojiden hem toplumdan, iletişimden bahseder. Aslan Burcu da öyledir. Yani iki burçta geçmesi gerçekten bu e, retronun özellikle bu alanlarda Aslan ve Başak temalarında daha çok etkili olacağını söyler. E, daha henüz dediğim gibi tam ortalarına girmedik. Daha başlangıç seviyesindeyiz. Ama etkileyecektir. Özellikle başaklar, yükselen başaklar, aslanlar, kovalar, balık burçları ekstra bu sürece dikkat etmelidir. Ya da işte doğum haritanızda nereye düşüyorsa, işte doğum haritaları da bence çok önemli. Çünkü gökyüzünde sürekli retrolar, dolunaylar, yeni aylar oluşuyor ve hayatınız şekilleniyor. Bugün haritanızda gezegenlerinizi, ev konumlarınızı bilmiyorsanız bence çok şey kaybediyorsunuz demektir. Çünkü yıldızlar doğduğunuz anda çizilir. Yani oradaki geçiş her şeyden çok önemli bence. Evet, e, bu kişinin özellikle isminde ise e, D harfi var, e, O ya da Ö harfi var, F harfi var, M harfi var ve S ya da Ş harfi gözüktü. Burç olarak ikizler, terazi, yengeç, akrep ve boğa burcu etkili bir kişi geldi. Olabilir, olmayabilir. Yoğun gelen enerjilerdir arkadaşlar. Bugün için bunları söyleyebilirim. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.